Merhaba arkadaşlar, hepinize mutlu akşamlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Bugün 19 Temmuz 2020, 19 Temmuz 2020 Pazar günü ve sizlerle 29 Temmuz bim kataloğunu paylaşacağız. Bim kataloğunda 29 Temmuz'da neler gelecek onlara bakacağız arkadaşlar. Bayağıdır canlı yayın yapmıyorduk sizlerle. Yavaş yavaş izleyenlerimiz, abonelerimiz gelsinler. Evet, canlı yayınımıza ilk katılan ve yazan Can Türk Hanım oldu. Merhabalar Can Türk Hanım, hoş geldiniz. Çok teşekkürler, sizler de yayınımızda ilk oldunuz. Terelerle Hayat merhaba, şükür diyelim. Evet, şükür kavuşturana sizler de hoş geldiniz. Evet, 138 arkadaşımız olmuş. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyelim. Nisan Hanım, Asya Hanım, Fazilet, Maria Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Suna Hanım da gelmişler, yorum moderatörümüz. Merhabalar sizlere de. Diğer Suna Hanım, Alaaddin kardeşim, Kübra Hanım, hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. 317 arkadaşımız olmuş. O zaman fazla bekletmeden geçelim. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz demeyi kıdemli abonelerimize bırakıyorum. Sizler yeni gelen hanımefendiler ve beyefendilerle hoş geldiniz dersiniz arkadaşlar. Ben hemen kataloğa geçeyim, fazla vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlar 29 Temmuz'da bu ön katalog inceleme videosu neler gelecek birlikte bakalım. Çift kişilik penye çarşaf geliyor 19.90'a. Mevsimlik çocuk bornozu. Çocuk bornozu da bayağıdır bekleniyordu. Bu da gelecek. 29 Temmuz bim aktüel ürünlerinde mevsimlik bornozun kadın ve erkekler için olan modeli de geliyor. Böyle kareli gibi gayet güzel. Ondan sonra devam edelim. Bu arada arkadaşlar hepinize isimlerini sayamadığım bütün abonelerimiz, izleyicilerimiz hoş geldiler, şeref verdiler yayınımıza. Ben ürünleri tanıtacağım. Yorumlar kısmına bakamayacağım dikkat dağıtmamak için. Yayının sonunda sizlerin sorularını alacağım ve hangi şehirden yazıyorsanız onları merak edeceğim, soracağım. Tamam. Şimdi tek kişilik penye çarşafta var 17.95. Kapitone yastık arkadaşlar. Kapitone yastık da geliyor 19.90'a 29 Temmuz'da. Kaydırmaz ayak paspası, çok güzel desenleri var değil mi? 45'e 66 santim 66 lira 95 kuruş. Mevsimlik banyo havlusu 13.90. 13.90. Daha sonra bakalım birkaç. 317 arkadaşımız varmış. 323 olmuş. Mevsimlik yüz havlusu da var. Bu da arkadaşlar 6.95 çizgili desenleri var. Lisanslı plaj havlusu böyle süpermenli veya kız çocuklarının sevdiği Minnie Mouse, Mickey Mouse'lu 19.90'da bunlar. Terlik çeşitleri var. Kadın terlikleri normalde sezon başladığında daha pahalıydı ama 9.95'e kadar indirmişler fiyatları. Gezer'in biraz daha eski tarz modelleri aslında bunlar. Kristal banyo seti var, üçlü 16.90 arkadaşlar.
Saplı gırgırı da görüyorsunuz. Saplı gırgırda 9.95. Bunlar bir ara pazarlarda da satılmıştı. Ama alanlardan çok fazla aşırı bir memnuniyet duyamadım. Çünkü çok fazla almadığını yerdeki kirleri almadığını, kırıntıları almadığını söylediler. Mini boy çöp kovası 2 litrelik 4.95. Evet, Suna Hanım'a katılıyorum. Beğenileri yaptık mı güzel aile bireyleri demiş. Biliyorsunuz biz kocaman bir aileyiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Başka neler var? Evet, sizlerin sevdiği sayfaya geldim arkadaşlar. Mutfak ürünlerinde neler varmış? Bakın, altılı duru çay bardağı Love serisi geliyor. Love ve Paşabahçe ürünleri gerçekten özellikle cam ve mutfak ürünlerinde kaliteli. Diva serisi çay tabağı var. 6 tanesi 9.95. Bir de meyvelik kasesi var. 27 santimlik büyük arkadaşlar. Bu da 9.95. Şimdi Paşabahçe'den peki neler geliyor? Onlara da bakalım isterseniz. 12 parça fincan takımı, böyle kulplu ve tabaklı 6 tane fincanı 6 tane tabağı 29.90. 12 parça çay takımı da var. Şık dalgalı tabak 24.90'da bunun fiyatı. Evet, Kitchen Slim kavanoz. Bu da arkadaşlar yaklaşık 1 litre hacminde 14.90. Diğer o kavanoz var diye onun orta boyu 12.90. 29 Temmuz'da BİM'e o kavanozun bir de şu küçük boyu geliyor. O da 11.90. Bu arada değerli arkadaşlar, şimdi bu erken katalog, çözünürlük biraz daha düşük. Sizin sevdiğiniz gibi hani tek tek hazırlıyoruz ya. Tek tek olarak da tabii ki bu ürünler hazırlanacak. O açıdan şimdi bir fikir verme amaçlı sizlerle paylaşıyoruz. Merak etmeyin, ilerleyen günlerde tüm bu ürünleri yakından net bir şekilde görebileceksiniz. Plastik saplı süzgeç 11.90'a geliyor. Beğeni sayımız hala 37'de kalmış. Onu en azından bir 100'e tamamlayabiliriz. Altılı desenli limonata bardağı 29.90. İkili şık çay seti şu sağ tarafta var ya, bunu da gösterelim. Bu da arkadaşlar 35 TL. Şimdi özel renkli masa, katlanır masa var. 50'ye 70 santim ebatlarında 85 TL. Bir de Alpina markasının bitki çayı ve kahve demleme bardağı var. 1 litre hacminde, bu da 45 lira ve bunun bayağı bir kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Alanlar gayet memnunlardı. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Üçlü baharatlık 7.95. Üçlü şekilde A101'e bunun altılısı geliyordu. Masa örtüsü de 150'ye 150 santim 29 Temmuz'da bu da gelecek arkadaşlar 10.90'a. Melamin küçük tepsi 8,5 TL iken melamin kare çerezlikte 4.95.
Saplı kavanoz hunisi var arkadaşlar. Saplı kavanoz hunisi de 2,45 görebiliyorsunuz. Şimdi Nature Love'dan neler geliyor peki? Nature Love'da biliyorsunuz BİM mağazalarında sürekli gördüğümüz ürünlerden seramik ürünler var. Mermer desenli. Hatırlarsanız mermer desenli arkadaşlar. Hani 14 Şubat'ta BİM kataloğunda vardı ya, her taraf mermer desenli. O aklıma geldi. Diğer eski abonelerimiz bilirler. Yuvarlak sunum tablası 18,90. Kepçe altlığı var 7,50. Bir de dikdörtgen tabak var. O da arkadaşlar 9,95. Devam ediyoruz. Bitti mi? Daha bitmedi bakın. Şimdi çeyizlik olarak düşünen hanımefendiler varsa onlara gösterelim. 29 Temmuz'dan itibaren Kütahya Porselen'in 24 parça tam dekorlu yemek takımı var. Dekorları nasıl? Çiçekler falan güzel gibi değil mi? Evet, hatırlayanlar bakın hemen <laughs> söylediler unutulur mu diye. 24 parça tam dekorlu yemek takımı, 6 tane servis tabağı, 6 tane çukur tabak, 6 tane kase, bir de pasta tabağı var arkadaşlar. Bu da 199 TL. Chef's markasını da biliyorsunuz. Genelde böyle tavaları, tencereleri gelir BİM'e. Bu sefer kek kalıpları da geliyor. Kek kalıpları da 19,90 arkadaşlar. Evet. Şimdi şu göstereceğim ürün orijinal bir ürün. Çünkü çok böyle tam sezonu aslında. Şu anda yapanlarınız vardır illaki. Erişte, makarna, hamur, kışa hazırlık. Hatta bu sene koronadan dolayı insanlar dışarıda çıkamadı. Evdeki stokları tükettiler. Bence hazırlığını yapmakta fayda var. Evet, şimdi erişte ve makarna makinesi geliyor. Enteresan, ilginç bir ürün. Nasıl bir makine? 9 farklı kalınlık ayarı var. Çıkarabilir krank kolu. Ben tam olarak nasıl çalıştığını anlayamadım. 119 lira arkadaşlar. Eğer bundan kullanan varsa bir bize söyleyebilirler, fikir verebilirler yorumlarda. Evet, Cantürk Hanım, bu arada yanlışlıkla mesajınız silindi. O açıdan kusura bakmayın. Granit efektli karnıyarık tenceresi. Bakıyoruz Chef's markasından 32 santim genişliğinde cam kapaklı ocaküstü ve fırın kullanımına uygun 69,90. Devam edelim. Başka neler var? Elektrikli ev aletlerinde fakirden saç düzleştirici var. Bir abonemiz vardı bayramdan önce böyle hesaplı bir saç düzleştirici gelsin diye. Evet bakın bence bu 69,90 ve fakir markası bence iyidir. 200 santigrat dereceye kadar ulaşan seramik tabakaları var, sıcaklığı var. Fakirden erkek bakım seti var ve gerçekten bir sürü başlığı var. Eğer beyefendiler merak ediyorlarsa bu tarz ürünleri alabilirler. Bakın burun kılı, kulak kılı, vücut temizliği, saç, sakal bir sürü şey var. Fiyatı da 159 TL.
Dikiş seti var 24'lü, 24 farklı renkte iplik, 3 tane dikiş iğnesi, bir tane de yüksüğü 8.95. Bu da fiyatı güzelmiş 8.95'e. Oyuncak şato 29.90, geçen aylarda da yine gelmişti. Devam ettiğimizde 3 boyutlu karton oyuncaklar 9.95. Ama arkadaşlar bunlar karton olduğu için böyle çok küçük çocuk varsa yani yaklaşık 10 liranız çöp olabilir. Onun yerine daha böyle ahşap, tahta veya plastik sağlam oyuncaklar alabilirsiniz. Ama bu da tabii 3 boyutlu olduğu için güzel bir şey. Beşli çek bırak model arabalar. Ben bu tarz böyle metal arabaları, model arabaları çok seviyorum. 39.90. Lisanslı puzzle dörtlü. Çocukların gelişimi için, evde birlikte aktivite için de tavsiye ediyorum bu tarz ürünleri. 19.90'da onların fiyatı. Manyetik Puzzle Süper Zeka oyunu. Evet, şu an 428 arkadaşımız bizleri izliyorlar. Çok teşekkürler ama beğeni sayısı 86'da kalmış. Ne derseniz hep birlikte şöyle bir 100 yapıp ondan sonra devam edelim mi? Bakıyoruz 90 oldu. Evet arkadaşlar, muhtemelen onu şu anda 100 yapabileceksiniz. 93 oldu. Var mı? Var mı beğeni tuşuna basmayı unutan? 97 oldu ve şimdi de tahminen 100 olacaktır ve 101 oldu. 101 kere maşallah sizler arkadaşlar. Pilsan'dan ilk bisikletim 3 tekerlekli 54.90. Daha sonra devam ediyoruz. Karikatür çizmeyi öğreniyorum kitapları 3.75. Meslekleri öğreniyorum kitapları 3.75. Arkadaşlar deprem oluyor dedin, şaka mı yoksa gerçekten bir yer sallanıyor mu? Bir yerde deprem var mı? Herkes iyi değil mi? Yoksa böyle espri mi yapıyorsunuz? Anlayamadık. Evet arkadaşlar, yani bizler de ciddiye alıyoruz. Evet, 3.75'te meslekleri öğreniyorum kitapları var. Arkadaşlar Dijitsu'dan 65 inçlik kocaman bir televizyon geliyor. 165 santim genişliği var. 165 santim genişliği var. Ultra HD yani 4K destekli Smart LED TV, Netflix, YouTube, Prime Video, Blue TV gibi gibi birçok özelliği var. Ayrıca internete, kablosuz internete de bağlanabiliyor değerli arkadaşlar. 3699 lira. Başka güzel elektronik aletler var değil mi? Bayağı bir doluymuş değil mi arkadaşlar? Mesela taşınabilir mikrofonlu Bluetooth hoparlör. Bu da 159 lira. Böyle karaoke hoparlörün biraz daha profesyoneli. Gaming çalışma masası. Mesela bu ürün çok orijinal bir ürün. Bu ürün çok orijinal bir ürün. Evet, burada gireceğim.
Bakınız arkadaşlar, Büşra Burak dediği gibi Elazığ depremini yaşasaydınız şaka olarak ağzınıza alamazdınız diyor. Evet doğru arkadaşlar. Lütfen bu tarz böyle deprem gibi, yani böyle muhtemelen çoluk çocuk girdi az önce de, deprem gibi, afetler gibi insanları mağdur eden ve hepimizi yüreğini derinden yaralayan, vatandaşlarımızın hayatını kaybetmesine sebep olan bu tarz afetlerle ilgili lütfen espri de olsa buna hassasiyet gösterelim. Devam ediyoruz. Gaming çalışma masası, bu da çok güzel. 249 TL, aslında YouTuber masası bile olabilir mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Ahşap kollu metal sandalye, sandalyesi de güzelmiş. 119 lira. 3.0 yani çok yüksek hızlı veri aktarımı yapabildiğiniz 64 GB'lık bir bellek var. O da 59.90. Corby Drone'dan Smart Drone geliyor. Drone yine getiriyorlar arkadaşlar. Bu da 199 lira. Vardır meraklıları, teknoloji meraklıları ama arkadaşlar bakın şunu özellikle söyleyeyim. Bu drone kullanırken Ulaştırma Bakanlığı'ndan, sivil havacılıktan belgesini, evrakını filan almanız gerekiyor. Bir ruhsat gibi bir izni oluyor. Kafanıza göre drone uçurmayın. Cezası var. Haberiniz olsun. Şimdiden takip eden gençler, teknoloji meraklısı arkadaşlar varsa uyarımızı yapalım. Free Sound'dan Bluetooth kulaklık. Bunlara TWS kulaklık da deniliyor arkadaşlar. Kırmızısı da var. Kırmızısı da gerçekten güzelmiş. 49.90. Free Sound'dan Bluetooth hoparlör de geliyor. Ses bombası gerçekten çok ciddi bir ses yayıyor. 49.90. Ben geçenlerde bunun sesini bir bisiklette bir delikanlı gidiyordu, ondan duymuştum. Şarjlı masaüstü vantilatör 69.90 ama bunun fiyatı biraz yüksek gibi geldi. Normalde daha ucuzdu sanki. Taşınabilir şarj aleti de gelecek 29 Temmuz'da. Bu da arkadaşlar 10.000 amper 69.90. Talat Bey niye satıyorlar dediğiniz, hani uygun fiyatlı bir şekilde satıyorlar. Siz iznini alacaksınız, başvuracaksınız, kaydettireceksiniz. Belli bir lisansı var onun, o yüzden. Hasır kordonlu akıllı saat var. 99.90. Gerçekten bakır rengi özellikle güzelmiş. Bu da arkadaşlar fiyatı bu şekilde diyelim. Evet değerli arkadaşlar, 29 Temmuz'da BİM mağazalarına gelecek aktüel ürünleri, katalogları sizlerle birlikte baktık, inceledik. Şimdi sizlerin varsa sorusu, yorumları onları alabilirim. Peki hangi şehirlerden yazıyorsanız oralara da bir selam söyleyelim. Ondan sonra sorularınız varsa bakayım.
Evet, mevsimlik bornoz banyo havlusu ne demek? Asya'nın mevsimlik dediği normalde kışlık olanlar üşütmemesinin çok daha kalın oluyor böyle kumaş. Özdilek'te falan vardı. Bunlar biraz daha ince gibi. Çok hızlı hızlı akıyor. Anlayamadım. Evet, Mustafa Bey çok teşekkür ederiz aydınlatmanız için. Bakın gramına göre değişiyormuş galiba. İstanbul'a selamlar olsun. Evet, Evin Hanım Mardin'e selamlar olsun. Sakarya Küçük Esence Köyü'ne de selamlar olsun. İzmir'e selamlar. Kahramanmaraş'a da selamlar olsun. Gamze Hanım makyaj ürünleri yok. Makyaj ürünleri salı kataloglarında olur. Ona da ilişkin bir paylaşımımız ilerleyen günlerde olacaktır. Antalya Merkez, İstanbul, Konya, Hakkari, Tokat, Manavgat herkese çok selamlar. Adana'ya da selamlar olsun. Tabii ki İstanbul'a da. İstanbul, Trabzon, <laughs> Bursa. Evet <laughs> Nisan Hanım üçüne de selam olsun o zaman. Ankara'ya ve Eskişehir'e. Ersin Bey, bisiklet 29 Temmuz kataloğunda gelmiyor. Ankara'ya da selamlar olsun Alaaddin kardeşim. Bursa'ya, Diyarbakır, Mardin, Elazığ, Zeytinburnu, Antalya yine Kocaeli ve Adana. Sorularınız var mı arkadaşlar? Sorularınız varsa onları alabilirim. Deniz Hanım doğru. Her markete her ürün gelmiyor. Stoklardan dolayı bazı küçük şubelere kimi ürünler gelemeyebiliyor veya sabah erkenden bitiyor o açıdan. Dijitsu TV geliyor 29 Temmuz'da. Evet, Malatya'ya da selam olsun. Fırat Yarım Blender seti çok sık gelen ürünlerden. Yani 29 Temmuz'da değil ama bir sonraki hafta gelir. Hatta 24 Temmuz'da, yani şu önümüzdeki Cuma günü de gelecektir. Blender gelecek çünkü. Evet değerli arkadaşlar, çok çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. 153 arkadaşımız beğenmiş. Belki yayını kapatmadan önce bunu 180 de yapabilirsiniz. Eğer yapmak isterseniz. 155 oldu mesela şu anda. Varsa evet, İnegöl Toki nokta atışı selam söyleyelim o zaman. Muğla'ya da, Samsun'a tabii ki Samsun'a selamlar olsun arkadaşlar. Samsun'a selamlar olsun. Suna Hanım çok teşekkürler. Yayın ve sohbet moderatörümüzdü kendisi. Bizler de teşekkür ederiz. Suna Hanım, Maria Hanım sizlere de teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun. Nisan Hanım, diğer hanımefendiler. Evet arkadaşlar. Maria Puder düzleştiriciyi anlatır mısın demiş. Fakir marka ve 200 santigrat dereceye kadar plakaları, yanmaz yapışmaz plakaları ısınıyor Maria Hanım. Evet Alaaddin kardeşim pizza tavası şu zamanlarda gelmiyor. Çok seyrek gelen bir ürün. O açıdan biraz daha beklemek gerekebiliyor.
Hayriye Hanım ara sıra canlı yayın yapın demiş. Evet, bundan sonra yapacağız arkadaşlar. Evet, geri dönüşüm dünyası Nurcan'ın adınızı okuyalım. Nurcan'ın geri dönüşüm dünyası. Çok teşekkürler. Evet değerli arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. 170 olmuş bile. 180 beğeni olduğunda yayını sonlandıralım, olur mu? Azerbaycan'a da çok çok selamlar. Can Azerbaycan'a. Hala 170 olmuş beğenimiz. 180 beğeni olunca sonlandıracağız. Ha, yoksa diyorsunuz ki beğenmeyelim, yayın biraz daha sürsün derseniz o zaman <laughs> beğenmiyorsunuz. Öyle mi anlayayım ben? Evet arkadaşlar, Gülden Hanım peki sizin de okuyalım. Hiç problem değil. Bakıyoruz 177 olmuş. 180 beğeni de 180 beğeni de yayınımızı sonlandıralım. 19 ve 20 dakika olmuş hemen hemen. Fazla da vaktinizi almayalım. Mehmet Bey hangi soru sordunuz? Kusura bakmayın, hızlı hızlı geçiyor. O açıdan anlayamadım. Mehmet Yaylacı adınızı okuyalım. Tabii o problem değil. Bizim bütün izleyicilerimizin, abonelerimizin başımızın üstünde yeri var. Evet arkadaşlar 179 yayın bitmesin diyorlar. Yani canlı yayını seviyor musunuz arkadaşlar? 200 olsun mu? 200 beğenide mi bitirelim o zaman? 180 oldu. 200 beğenide mi bitirelim? Kaykay gelecek mi diyorlar. Kaykay bu sıralar geliyor. Gelecektir yine Arjin Çelebi. Evet Azra Ülgen, sizler de hoş geldiniz. Elif Nur Hanım hangi ürünler var? Bir sürü ürünler var. Şurada kapakta gördüğünüz ürünler. Kapakta gördüğünüz ürünlerin çoğu mevcut arkadaşlar. Evet Yıldız Hanım, sorular arada kaynıyor. Kusura bakmayın, böyle çok hızlı hızlı gidiyor. Çok hızlı hızlı gidiyor. O açıdan arada kaynıyor. Yüz temizleme cihazı gelecek mi? Yüz temizleme cihazı A101'e gelecek. Fazilet Hanım ses sahibini göremiyor musunuz? Ses sahibiyle değil, indirimlerle ilgileniyoruz bizler. İndirimli ürünleri görün. Yoksa bizi görmenize çok fazla gerek yok. Dilimiz döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. İndirimli ürünleri ve aile bütçenizi sizler için takip ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sadece mikser gelecek mi denmiş. Sadece mikser yine gelecektir ama o da biraz seyrek gelir. Çünkü blender setleri daha geliyor değerli dostlar. Evet arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben fazla vaktinizi almayayım. Can Türk Hanım amin diyelim. Hacker Hanım herhalde işi vardı Maria Hanım. Hacker Hanım'a da haber verildi ama kendisi gelemedi. Çok çok teşekkürler. Hacker Hanım evet hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hacker Hanım biraz geç oldu ama olsun. Evet arkadaşlar, hepinize mutlu akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar. Yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyelim ama tekrarını izleyebilirler. Hacker Hanım size de ayrıca hoş geldiniz diyoruz. Siz de zaten Nisan Hanım'la, Suna Hanım'la yazışıp devam edebilirsiniz. Çok çok sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Mutlu akşamlar. Ferdinand, sizler de hoş geldiniz tabii ki. Yayını yüksek müsaadelerinizle sonlandırıyorum. Bir sonraki katalogda, canlı yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi bu biraz çözünürlüğü düşüktü ürünlerin. Yüksek çözünürlüklü halleri de olacak. Aynı zamanda bu kataloğun video formatı da olacak. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da sakın unutmayın. Hepinize mutlu ve sağlıklı akşamlar. Yayını sonlandırıyorum.